Merhabalar, ben Serdar Sağlamtunç, endüstriyel mutfak ve çamaşırhane proje danışmanlığı yapan bir firmanın sahibiyim. Bugün sizlere bir mutfak çalışmaya başlamadan para kazanabilir mi konusunda bazı bilgiler vermek istiyorum. Mutfaklar değişik büyüklüklerde fabrikalardır ve gıda üretirler. İşletmeler tesisin hizmet kapasitesine göre farklı büyüklüklerde olabilir. Basitçe ufak bir mutfakta örneğin tek çeşit menü için bile 20'den fazla cihaz satın alınmalıdır. Menüdeki ürün miktarı daha fazla ise gerekli olan cihaz sayısının ve bunun için en uygun çözüm yollarının bulunmasıdır. Herhangi bir mutfak projelendirmesinde uygulanabilir bir işletme senaryosu yapılmalıdır. Buna göre üretimin planlanması için kullanılacak cihazların kapasite ve adetlerinin matematiksel hesaplamaları önemlidir. Çalışma alanının doğru planlanması da kazanımların başlangıcıdır. Mutfaklarda doğru alan planlaması, birim maliyetlerin çok yüksek olduğu otel ve restoran projelerinde önemlidir. Doğru tespit edilen çalışma alanlarında sadece gerekli malzemelerin satın alınması, yatırım maliyetlerinin ekonomik seviyede tutulmasını temin eder. Alan ve cihaz ekonomisi, işletme sırasında hijyen ve temizlik tedbirleri, personel sayısı, kullanılacak malzeme ve su yanında cihaz temizliği, bakım ve onarım maliyetlerinin etkin yönetilmesini olanaklı kılar. Bir mutfakta her türlü pişirme cihazı satın almak yerine menü gereksinimi olan cihazlar seçilmesi büyük ekonomi sağlar. İlk yatırım maliyetinde büyük oranda kazanım söz konusudur. Altın kural, seçilecek her cihaz için kapladığı alan, çalışacak personel, temizlik, bakım maliyeti yanında etrafa yaydığı ısı, nem ve diğer fiziksel etkinin ortam dışına atılması için kullanılan cihazların maliyetlerinin işletme giderlerini etkilediğinin farkında olmaktır. Otel, restoran, kafe, bar, hastane, toplu yemek üretim tesisleri, okullar, üniversitelerin mutfak projeleri veya benzer tesislerde yenileme projesi gerçekleştirmek isteyen yatırımcılar için uygun bir çözümdür. Aynı tesislerdeki işletmeciler için elzemdir. Yatırımcılar için yatırım sermayesinin gereksinimi ve maliyet ile ilgili verileri elde ederler. Kapasite ve alınacak cihaz türleri hakkında bilgi edinirler. İşletmeciler için kullanacakları cihaz bilgisi işlerin planlaması için önemlidir. Maliyet ve tasarruf önlemleri çalışmasını başlatan adımdır. Kapasite hesaplarının ürün türlerine göre doğru hesaplanması ve cihaz listelerinin işleyişe destek verecek tarzda belirlenmesi çalışmalarının yapılması önemlidir.
Menü oluşturulurken aynı işi yapan cihazların alınması kazanımları artırır. Bu durumda daha dayanıklı ve sağlam cihazların seçilmesi uygundur. Piyasada mevcut marka ve modellerden sadece işin gereksinimine uygun olanlar seçilir. İyi cihazlar tavsiye edilir. İşletme tarafından istenen cihazlar varsa bunlar bir performans eleğinden geçirilerek üretici, satıcı ve servis olanakları dikkate alınarak değerlendirilir. Bu anlayışla tek satıcı firma değil, en iyi ürünleri pazarlayan firmalardan satın alma yapılması önerilebilir. Mutfaklar yetkin profesyoneller tarafından projelendirilmelidir. Ancak bu durumda sadece gerekli cihazlar ile kaliteli ürün elde edilebilir. Bağımsız olan ve bu bakış açısına sahip profesyonel danışman yaklaşımıyla en uygun çözümlere ulaşılması söz konusudur. Sizlerle birlikte yeni mutfak projelerinde çalışmak bizleri mutlu edecektir.